Aslında Türkiye'de kar yağmasıyla alakalı büyük şehirlerde zaman zaman biz de ulusal basından seyrettiğimiz gibi kar esaretinden bahsettiler. Yollar tıkandı, kazalar oldu vesaire oldu. Karın bir esaret değil bir nimet olduğunu söylemek istiyorum ve bunu kalın çizgiyle çizmek istiyorum. Ülkemiz akan sularıyla çok ünlü, çok derelerimiz, ırmaklarımız, nehirlerimiz var. Ama bir o kadar da ülkemiz bir anda susuz kalabilecek bir konumda coğrafi yapı olarak. Bu kar tam da aslında ilaç gibi geldi diyebiliriz. Temenni ediyor, dua ediyorum ki bunun devamı gelsin. Bir kez daha, bir kez daha, 1, 2, 3 yağsın keşke. Su yataklarımız, içme suyu, tatlı suyu havzalarımız dolsun, sulama sularımız bollaşsın ve ülkemiz bugünkü ekonomik dar boğazdan tarım yoluyla, üretme bolluğuyla, üretimle çıksın isterim. Bizim özelimize gelince, sorunuza gelince şu anda hiçbir zararı yok. Artı hem yukarı bölgede hem aşağı bölgede faydası var. Ne zaman zararı olur bu karlanmanın, buzlanmanın ya da donmanın? Fındık eğer yaprak açar da eksinin altında 2'yi, 3'ü, 4'ü bulduktan sonra işte zarar o zaman olur. Şu anda fındığa aslında zarar değil, çok yararı olduğunu söyleyebilirim. Temenni ederim bol ürün olsun, ülkemiz bugünkü durumlardan çıksın. Bir şey hatırlatma yapmak isterim. Tarım sigortası yapma son günü donmayla alakalı, karlanma, buzlanmayla alakalı Şubat ayının 28'i son. Şubat ayından önce mutlaka ayın 18 gibi son tarih görürse üretici çok daha iyi olur. Çünkü sigorta yaptığınız günden 10 gün sonra işlem başlıyor. Üreticilerimiz buna dikkat etsinler, mağdur olmamaları açısından bunu da belirtmek isterim. Aşırı karlanmadan dolayı bahçelerde mümkündür çok dal kırılması meydana gelmiştir. Üreticimizin bu kırılan, yerinden kökünden sökülen dalları mutlaka temizlemesi lazım. Eğer toprak tahlili yapmış, toprak tahlili sonucuna göre kireç atma zamanı nispeten geçti ama kışlık gübre dediğimiz fosforlu gübreleri kullanabilirler. Ağacın püskül ya da karanfil durumuna göre danışmanlarından bilgi alarak bordo bulamacı Çok açık şekilde az dozda kullanabilirler. Fındık dip temizliği yapılabilir. Uç budaması, çünkü fındık birkaç gün sonra açacak, artık açmaya başlayacak. Uç budaması yapılabilir. Ziraat mühendisi danışman arkadaşlarımıza sorarak bütün bu işlemleri üreticimiz gerçekleştirebilir.
Çok güzel.